Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Trabzonspor'un evinde oynadığı son üç Süper Lig maçını kaybetmemesi önemli bir detay. Ancak, Beşiktaş'ın bu sezonki mükemmel performansı ve henüz puan kaybetmemesi, siyah-beyazlı ekibi avantajlı duruma getiriyor. Ayrıca, Trabzonspor'un bu sezonki Süper Lig maçlarında gol atma konusunda sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Diğer yandan, Beşiktaş'ın etkili ve gol yönünde pazarlık yapmayan bir oyun stili var. Bu nedenle, hem takımların form durumlarını hem de son maçlardaki performanslarını göz önünde bulundurarak tahmin yürüteceğim. Tahmin M S iki oran bir nokta seksen yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.